Türkiye'nin ilk Oyuncak ve illüzyon müzesi kapılarını misafirlerine açtı. 1940'lı ve 50'li yıllardaki oyuncakların yer aldığı müzede yetişkinler geçmişe gidiyor. Anne babaların çocuklarına kendi çocukluk dönemlerini yaşatma imkanı sunan müzede çocuklara unutulmaz anlar yaşatan illüzyon bölümü de var.
Türkiye'nin ilk Oyuncak ve illüzyon müzesi kapılarını açtı.
Her yer aynı olduğu için yani küçücük bir yer koskocaman görünüyor. Dönen bir tane yer var, dönüyor, biz de oradan öbür yere geçmeye çalışıyoruz.
Anne babalar geçmişe gitti, çocuklarına kendi çocukluk dönemi oyuncaklarını gösterme imkanı buldular.
Çocuğuma burada şunları gösteriyorum. Diyorum ki Esila bak bende bundan vardı. Bak benim aynı sulu boyalarımdan. Mantar tabancaları, kız kaçıranlar, hani bizim çocukluğumuzda sokaklarda oynadığımız. Ben çok duygulandım, çok hoşuma gitti.
Evet, mutlu oldum. Arkadaşlarımla eğleniyorum ve annemin küçüklük oyuncaklarını görüyorum.
Başakşehir'deki Oyuncak ve İllüzyon Müzesi'nde yok yok. 1940'lı 50'li yıllarda çocukların oynadıkları oyuncaklar.
İllüzyon ve Oyuncak Müzesi'nde 1940'lı 50'li yıllara şöyle bir dönüş yapabiliyorsunuz. Çocukların vazgeçilmez eğlenceleri, arabalar, kızaklar bu müzede yer alıyor. Hemen yanımdaki bu kızak işte 1960 yılına ait. Burada da bir yeşil araba bulunuyor. Bu yeşil arabada 1950-1960'lı yıllarda çocukların kullandığı, eğlendiği araçlar.
Tam 4500 parçalı koleksiyonun en değerli oyuncakları bu müzede toplandı.
4500 parçalık bir koleksiyon devraldık. Burada yaklaşık 2500 kadarını kullandık. Velilerin gelip çocuklarına nasıl bir ortamda, nasıl oyuncaklarla oynadıklarını anlattıkları ve çocukların da aslında yeni jenerasyonun biraz daha böyle eski özlem duyduğu anlar.
1980'li 90'lı yıllarda çocuk olanlar da geçmişe dönüyor bu müzede.
80'li 90'lı yıllarda çocuk olanlar da oyuncak müzesinde çocukluklarına dönecekler. O günlerin oyuncaklarını burada görecekler. Plastik araçlar vardı, hatırlayacaksınız. Üzerine tel bağlayıp sürdüğümüz araçlar, işte o araçlar burada. Aynı zamanda tenekeden yapılan arabalar, işte o arabaları da oyuncak müzesinde görebileceksiniz. Kendi çocukluğunuzu da burada yaşadınız mı?
Aynen öyle, eski günleri hatırlamış olduk. İşte kızım bak ben bununla oynuyordum. Aa kızım bak şunda da vardı. Hatta sana da bırakmıştım falan diyebileceğim bir ortam oldu. İnanılmaz keyif aldık yani.
Çok değişikmiş ilk olarak. Daha sonradan eski gazoz şişelerinin biraz garip olduğunu öğrendim.
Çocuklar oyuncak müzesinde geçmişteki çocukların oyuncaklarını görebilme imkanı buluyorlar. Aynı zamanda illüzyon kısmındaysa eğlenceli dakikalar geçiriyorlar.
İllüzyon ve Oyuncak Müzesi Başakşehir'de kısıtlama gün ve saatleri haricindeki zamanlarda ziyaretçilerini bekliyor.